Trafiğe açık alanda drift yaptı. Trafik akışını tehlikeye attı. Görüntülerin adresi Akkent Mahallesi. Bir sürücü trafiğe açık alanda hafif ticari aracıyla drift yaptı. O anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Kanal otuz iki WhatsApp ihbar hattına gelen görüntülerde sürücünün otomobiliyle drift yaptığı anlarda şans eseri kaza yaşanmadı. Öte yandan trafiğe açık alanda drift yapmanın para cezası bulunuyor. Buna göre drift atmanın cezası otuz iki bin iki yüz otuz üç lira. Emniyet her yaptığı uyarıda drift yapmanın tehlikeli olduğunun altını çiziyor.